Anadolu'da siyasi ve kültürel etki yaratan halklardan biri olan Frigler, M.Ö. 11. yüzyıl civarında tarih sahnesine çıktılar. Bu dönem Ege'den Yakın Doğu'ya kadar geniş bir coğrafyada etkili olan ve tarihte Deniz Kavimleri Göçü olarak anılan büyük bir yıkım sürecine denk gelir. Hitit İmparatorluğu'nun çöküşüyle sonuçlanan bu sarsıcı dönem Anadolu'da siyasi boşluk yaratmış ve yeni toplulukların öne çıkmasına neden olmuştur. Antik kaynaklarda Balkanlarda Brigler olarak anılan bu halk muhtemelen Trakya üzerinden Anadolu'ya göç etti ve Anadolu'ya geldiklerinde artık Frigler adını aldılar. İlk olarak Orta Anadolu'nun batı sınırlarına yerleştiler. Ardından Kızılırmak Havzası'nın batısına ve Sakarya Nehri çevresine yayıldılar. Başlangıçta dağınık ve küçük topluluklar halinde yaşayan Frigler zamanla ortak bir kültürel yapı oluşturarak siyasi bir birlik kurma yoluna gittiler. Frigler, M.Ö. 9. yüzyılda Anadolu'daki etkilerini artırmış fakat hala merkezi bir krallık oluşturamamışlardı. Halk bu dağınık dönemde kimin yönetici olması gerektiği konusunda bir işaret ararken kutsal bir kehanete başvurdu. Kehanete göre tapınağa öküz arabasıyla ilk tanrı kurbanını getiren kişi Frigya'nın kralı olacaktı. İşte tam da o sırada sade bir çiftçi olan Gordios, tarlasından dönerken arabasını öküzlerine bağlamış bir şekilde tapınağa yönelmişti. Yol boyunca arabasının üzerine konan ve uzun süre inmeyen bir kartal, halk tarafından tanrıların gönderdiği bir işaret olarak yorumlandı. Kehanet yerine gelmişti. Gordios kral ilan edildi. Gordios'un adı sadece krallıkla değil, tarihin en gizemli mitolojik anlatılarından biriyle de özdeşleşti. Gordion Düğümü. Kehanete göre Gordios'un tapınağa adadığı arabasının boyunduruğu olağanüstü karmaşık bir düğümle bağlanmıştı. O kadar bileşikti ki düğümü çözmek neredeyse imkansızdı. Halk arasında bu düğüme dair büyük bir efsane yayıldı. Onu çözen kişi Asya'nın tümüne hükmedecekti. Ve aradan yüzyıllar geçtikten sonra bu düğümü kılıcıyla kesen kişi ise Büyük İskender olacaktı. Gordios'un tahta çıkmasının ardından Sakarya Nehri kıyısındaki Gordion şehri resmen başkent ilan edildi. Bu şehir kısa süre içinde yalnızca siyasi değil, aynı zamanda dini bir merkez haline geldi. Gordios böylece yalnızca bir kral değil, aynı zamanda Frig Hanedanı'nın da kurucusu oldu. Kabilelere birleştirdi, merkezi otoriteyi kurdu ve Frig toplumunun yeniden şekillenmesini sağladı. Bir zamanlar küçük köyler halinde yaşayan Frigler, Gordios'un liderliğinde birleşerek tarımı geliştirdiler, taş ve ahşap mimaride önemli ilerlemeler kaydettiler. Milattan önce 8. yüzyıldan itibaren ise kendi alfabelerini oluşturarak yazı kültürüne geçtiler. Bugün hala ayakta duran kaya anıtları ve seramik üzeri yazıtlar Frig yazısının ve sanatının örneklerinden oldu.
Gordios'un ölümünün ardından Frig tahtı oğlu Midas'a geçti. Tarihin en ünlü Frig kralı olan Midas, babasının attığı temeller üzerinde güçlü bir krallık inşa edecekti. Ancak unutulmaması gereken bir gerçek var. Eğer Gordios o öküz arabasını tapınağa getirmemiş, halk da onu kral seçmemiş olsaydı, bugün Midas adını altınla özdeşleştiren o büyük efsane belki de hiç doğmayacaktı. Midas'ın hüküm sürdüğü dönem Frig Krallığı'nın siyasi ve kültürel anlamda zirveye ulaştığı bir dönemdi. Milattan önce 8. yüzyılın sonlarından milattan önce 7. yüzyılın başlarına tarihlenen bu dönemde Frigya artık küçük bir yerel güç değil, tüm Orta Anadolu'ya hakim bir krallıktı. Midas'ın tahta çıkışı yaklaşık milattan önce 738 yılına tarihlenmektedir. Onun döneminde Frigya, Batı Anadolu'dan Asur sınırlarına kadar geniş bir nüfuz alanına sahipti. Asur Kralı 2. Sargon'un mektuplarında geçen bilgilere göre Midas, Urartu'ya karşı Doğu Anadolu'da etkin olan halklarla ittifak kurmuş, zaman zaman Asur'la diplomatik gerilimler yaşamıştır. Midas dönemi sadece siyasal olarak değil, kültürel anlamda da Frigya'nın altın çağıydı. Özellikle Kibele kültü bu dönemde kurumsallaşarak devletin resmi dini haline geldi. Frigya'nın dört bir yanında kült merkezleri, kayaya oyulmuş tapınaklar ve anıtsal rölyefler inşa edildi. Kibele, doğanın ve bereketin tanrıçası olarak Frig halkı için hem kutsal bir figür hem de siyasal bir meşruiyet kaynağıydı. Bu inanç sistemi Frigya'nın sınırlarını aşarak zamanla tüm Anadolu'ya, hatta Roma'ya kadar uzanacaktı. Frig sanatında da aynı dönemde büyük bir ilerleme görüldü. Özellikle Gordion'daki arkeolojik kazılarda ortaya çıkan lüks eşyalar, ahşap mobilyalar, metal objeler ve el işi örnekleri bu kültürel zirvenin somut kanıtlarıdır. Aynı zamanda Frig yazısı da bu dönemde daha yaygın hale geldi. Bazı antik Yunan kaynaklarına göre Midas, Yunanistan'daki Delphi Apollon Tapınağı'na altın adaklar göndermiştir. Bu bilgi onun yalnızca Anadolu'da değil, Ege dünyasında da tanınan ve saygı gören bir figür olduğunu göstermektedir. Midas ismini bu kadar meşhur yapan esas unsur ise şüphesiz altınla ilgili efsanedir. Antik Yunan mitolojisine göre Midas, Dionysos'un yol arkadaşı Silenos'a iyilikte bulunur. Bu nedenle Tanrı Dionysos ona bir dilek hakkı tanır. Midas'ın dileği basittir. Dokunduğum her şey altına dönüşsün. Başta bu yetenek ona büyük bir haz verir. Ancak çok geçmeden bu hediye lanete dönüşür. Ne yemek yiyebilir ne su içebilir hale gelir. En sonunda bazı anlatımlara göre kızına bile dokunarak onu altına çevirir. Çaresiz kalan Midas, Dionysos'un yönlendirmesiyle Paktolos nehrinde yıkanır ve bu lanetten kurtulur. O günden sonra nehrin sularında altın bulunduğuna inanılmıştır.
Midas'ın adıyla özdeşleşen bir diğer efsane ise Marsyas ve Apollon arasındaki müzik yarışmasıdır. Yarışmanın hakemi olan Midas, Marsyas'tan yana oy kullanır. Bu kararı Tanrı Apollon'u öfkelendirir ve Midas'ı cezalandırarak kulaklarını eşek kulağına çevirir. Kral bu utancı saklamaya çalışır. Ancak berberi sırrı daha fazla taşıyamaz ve sırrı toprağa fısıldar. Kral Midas'ın kulakları eşek kulağı. Zamanla orada çıkan kamışlar her rüzgarda bu sırrı fısıldamaya başlar. Tüm efsanelerin gölgesinde Kral Midas'ın sonu da trajik bir şekilde gelir. Milattan önce 7. yüzyılın başlarında Karadeniz'in kuzeyinden gelen göçebe bir kavim olan Kimmerler, Kafkasya üzerinden Anadolu'ya girerek büyük bir yıkım başlatır. Karşılarına çıkan her yerleşimi yağmalayan bu savaşçı topluluk, Urartu ve Asur gibi köklü devletleri bile sarsmış, Frig Krallığı içinse tam anlamıyla bir felaketin habercisi olmuştur. Milattan önce 695 civarında Kimmer orduları Frigya topraklarına girer ve başkent Gordion'u hedef alır. Şehir büyük bir istila ve yıkımla karşı karşıya kalır. Saraylar, kamu binaları ve kutsal yapılar ateşe verilir. Arkeolojik kazılarda ortaya çıkan ve Gordion Büyük Yangını olarak adlandırılan kalın yanık tabakası bu saldırının boyutunu gözler önüne serer. Yangın o denli şiddetlidir ki kerpiç duvarlar neredeyse pişmiş tuğlaya dönüşmüştür. Bu katman Frigya'nın altın çağının tam da sonlandığı noktayı temsil eder. Antik kaynakların çoğu bu felaketin ardından Kral Midas'ın büyük bir utanç ve keder içinde zehir içerek hayatına son verdiğini aktarır. Bu anlatım yalnızca bir kralın ölümü değil, bir uygarlığın trajik çöküşünü sembolize eder. Dokunduğu her şeyi altına çeviren adam olarak efsaneleşen Midas, aslında gerçek bir siyasi lider, büyük bir inşa edici ve nihayetinde kendi felaketiyle yüzleşmiş trajik bir figürdü. Kralın ölümünden sonra Frigya toparlanamaz. Merkez yönetim gücü parçalanır, ardılı olabilecek güçlü bir lider ortaya çıkmaz. Gordion'un yıkımı yalnızca fiziksel değil, siyasal ve kültürel bir çöküşü de beraberinde getirir. Artık bir Frig krallığından değil, yarı bağımsız küçük Frig yerleşiminden söz etmek mümkündür. Bu yerleşimler bir süre daha Frig kültürünü yaşatır. Ancak o ihtişamlı başkent, güçlü krallar ve anıtsal yapılar devri sona ermiştir. Frig toprakları kısa süre sonra yeni bir güçle tanışır. Lidyalılar. Batı Anadolu merkezli bu halk, M.Ö. 7. yüzyılın ortalarında Frigya'nın enkazı üzerinde kendi egemenliklerini kurar. Lidya kralı Gyses hem Kimmerlere karşı bir savunma hattı oluşturur hem de Frig topraklarını kendi krallığına katar. Böylece Frigya bağımsız bir güç olmaktan çıkar ve Lidya'nın hakimiyeti altına girer. Yine de Frig kültürü tamamen yok olmaz. Özellikle ana tanrıça Kibele inancı Friglerin en büyük mirası olarak Anadolu'nun diğer bölgelerine yayılır. Bu inanç sistemi zamanla Roma İmparatorluğu'na kadar ulaşır ve Frigya'nın kalıcı izlerinden biri haline gelir. Gordion çevresinde Frig yazısı kullanılmaya devam eder. Bazı taş yazıtlar geç dönemlere kadar tarihlendirilir.
Ancak her şeye rağmen Midas'tan sonra Frigya bir daha eski gücüne kavuşamaz. Parlak başkenti, zenginliği, sanatı ve altın örülmüş efsaneleriyle bir dönem Anadolu'ya damga vuran bu uygarlık tarih sahnesinden ağır ama sessiz bir şekilde çekilir. Geride ise yalnızca birkaç tümülüs, kırık yazıtlar, yanmış saray kalıntıları ve halk arasında yüzyıllarca fısıldanan o hikaye kalır. Eğer bu anlatımdan keyif aldıysanız ve daha fazlasını görmek istiyorsanız sizin desteğiniz benim için çok değerli. Kanalıma abone olup videoyu beğenerek bu hikayelerin daha çok kişiye ulaşmasına katkıda bulunabilirsiniz. Sizlerin desteğiyle tarihin derinliklerinden ilham almaya devam edeceğim. Bir sonraki yolculuğumuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.